Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok ilginç bir şey buldum. Ne biliyor musun? Nasıl? Şimdi buraya Edgar'ın, hayır bu değil. Edgar'ın gizemli sesi. Buraya bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kanala geliyorsunuz. Önce Byron'kini dinleyelim. Evet, herkese merhaba. Bugün Byron gizem. Aynen, Byron gizemli sesi arkadaşlar ve Edgar'ın. Byron ilk önce sesini dinleyeyim, sonra size Türkçesini aktaracağım. Çok açmayalım sesini.
I shall return.
Kötü adam gibi sesi geliyor.
I will find you.
Aynen. Seni bulacağım.
No!
Ha, gizemli ses. Gizemli sesleri bunları söylemiyor bir oyunda. Sözleşmeyi bozdun.
I will end you.
Seni bitireceğim.
Run, run as fast as you can.
Kaç, kaçabildiğin en hızlı şekilde. Ha ha ha. Sanırım size neler olduğunu anlamışsınızdır. Evet, ben biliyorum, izledim. Bir Byron birisinden intikam almak için hazırlanıyor sanırım. Kimle konuşuyorsa onu tehdit ediyor ve kaçmasını söylüyor. Sizce Byron'un hangi karakterle düşman olabilir? Ben biliyorum. Dünya, dünya az bir video paylaştı. Hmm. Evet, şöyle gidiyor. Byron'un düşmanı her ne yapsa da Byron onu Byron çok Byron onu yok edeceğine yemin etmiş olmalı. Çünkü Byron ona kaçmasını söylüyor ve yok edeceğini, aynen. Umarım Brawl Stars'ta her şey yolunda gider, aynen. Gider ya inşallah. İnşallah gider abi. Düşmanı bulursanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Edgar'ın gizemli sesini, gizemli seslerine bakacağız. Edgar'ın gizemli sesi bu ne? Hepinize selamlar arkadaşlar. Aynen. Bugün Edgar'ın gizemli sesi. Arkadaşlar iki tanesi oyunda söylüyor. Gizemli sesleri bunlarmış. İki tanesi oyunda söylüyor. Şimdi yani dinleyelim, sonra Türkçesini. Aynen.
This is so unfair.
Bu çok adaletsiz biliyorum ilkini. Diğerini bilmiyorum ama ikincisini yani.
No way.
Olamaz. Yani unutmuşum onu, olamaz aynen.
Leave me alone.
Beni yalnız bırak. Aynen çok hissetmiştim beni yalnız bırakı. Ben de uzak dur.
Get away from me.
Aa, oo, tutturdum.
I'm lagging.
Yaşıyorum.
Great, now everyone hates me.
Harika, şimdi herkes bana düşman. Evet arkadaşlar, az önce bir ses duydum. Siz bazıları duymuştur. Byron'un bir düşmanı vardı aynen. O düşman da Edgar tabii ki. Ama olabilir işte. O da olabilir. Çünkü Byron kaç kaçabildiğin kadar diyordu. Aynen. Ve Edgar'ın özelliği duvarın üstünde ziyade kaçması. Aynen. Edgar da benden uzak dur diyor. Aynen. Edgar harika, şimdi herkes bize düşman demişti. Aynen. Büyük olasılıkla Edgar Byron'un düşmanı. Byron. Byron yazılıyor ama Byron diyoruz biz. En duyduğunuz gibi Ed, seste Edgar bağırıyordu aynen. Biliyorsunuz ki Byron büyücü ve iksir işleriyle uğraşıyor. Edgar bağırmadan önce bir iksir sesi geliyor. Bu kesinlikle Byron'unki. Not. Bağırma kısmını tekrar dinleyeyim. Ben duydum arkadaşlar. Ama şimdi duyamadım. Byron Edgar'ı öldürmüş olabilir mi? yüzde yüz abi öldürdü Byron. Olayı anlamayanlar dünkü gizemli videosunu izlemeli. Aynen izlemeli ya. Sizde Byron ve Edgar Edgar arasında ne olmuş olabilir? Ne olmuş ya? Aynen ya. Ben de meraklıyım, onu koymamış. Görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bu kanaldan izliyoruz bu arada videoyu. Evet arkadaşlar, bugün çok büyük bir gizem videosunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve görüşürüz. Bye. Bye bye.